Şimdi o ne yani?
Bu salatalık.
Nasıl bir pazardan mı satın aldın? Bir göster, poşeti bir göster şöyle.
Yok, yok. Oraya koydum, poşete koydum.
Bu salatalığı ne yaptın sen yazdan?
Yazdan bu poşetlere koydum.
Dolap poşetlerine.
Dolap poşetine bak.
Sakladın değil mi?
Buzlu,
Buzlu şu şekilde. Salatalık almıyorsun. Yazın kendi bahçende ektiğin salatalık poşetliyorsun.
He.
İçine herhangi bir şey katıyor mu? Sadece doğrayıp Doğrayıp mı saklıyorsun yani?
Beş poşet koyduydum denemeye. Doğruyum.
Soyup doğruyorsun herhalde.
Doğradım bak. Soydum, doğradım, koydum. Beş poşet koydum, fazla koymadım. Bilsem çok koyardım. Mis mis bir güzel kokusu var.
Ha, yazınki salatalık kokusu taptaze duruyor değil mi o şekilde?
Bu da yoğurdum bak.
Derin dondurucuya atıp şey yapıyorsun. Hı?
Yoğurt görüyor musun? Nasıl güzel yoğurt bak.
Cacığı da kendi bahçendeki şeyden yapıyorsun yani.
Evet, cacık yapıyorum. Bugün yemek Yusuf'a ait.
He, ben de diyeceğim yemek yok diyordu.
Çorba var.
Ha, sen çorba yaptın.
Çorba. Cacık yapacak, salata.
Ha, Yusuf ne yapacak?
Yusuf da mangal yapacakmış.
He, Yusuf ne yapar ki? E, anca mangal yaparsa.
Bugün ben oturacağım. Şunu yaptım mı oturuyorum. Benim işim bitti.
Anca mangal yapar, et yapar. Başka yapar.
He, et yapar.
Bir gün pilav yaptırmam yapabiliyor mu?
Yapabilir mi?
Yaparım ya. Niye yapmayayım? Göz kararı.
Ha bak evet, cacık da bu şekilde. Yazınki şeyden.
Hı hı. Alıştık diyorum. Bak hele bitti ne yazdık ki.
İyi, eline sağlık.